Üreticilerimizden gelen talepler doğrultusunda temin ettiğimiz salep bitkisi fidesinin bugün toprakla buluşturmak için Elmalı ilçesi Çukurelma mahallesindeyiz. Toplamda otuz bin adet salep fidesi temin etmiştik. Her üreticimize de bin beş yüz iki bin adet düşecek şekilde bir dağılım yaptık. Salep bitkisi kışın yetişen bir bitki olduğu için ekstra bir sulamaya ihtiyaç duyulmayacaktır. Bizim asıl amacımız zaten su kaynaklarımızı korumaktır. Ayrıca katma değeri, ekonomik değeri çok yüksek olan bir bitki. Toprak Ana Kadın Kooperatifine geçen yıl vermiş olduğumuz safran soğanları bu yıl çok güzel çiçek açtı. Hasadı da çok verimli geçti. Safran bitkisi Elmalı'da çok güzel yetiştiğini anlamış olduk. Hem toprağı çok iyi hem havasını çok sevdi.
Büyükşehir Belediyesi bize vermiş olduğu salep fideleri bugün teslim edildi adımıza ve dikimine başlanıldı. Hem bizler kazanacağız Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu fidelerden, hem de burada çalışan köyümüzdeki bayanlar dikim yaparak bizden kazanmış olacaklar.
Bize büyük bir gelir kaynağı oldu.
Kadınlarımızın boş geçirdiği zamanlar olduğunu görüyorum ve gördüğüm için de onlara örnek olarak Belçika Brüksel'den gelerek salep, safran ve benzeri dikimler yaparak kendilerini geliştirmesini istiyorum. Çiftçilerimiz, işte ablalarımız hepsi de buralarda tercih edip dikimler yaptılar. Bu dikim yapmamızın sebebi Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne çok çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.